Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Emir.
Bugün Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Evet ve rotayı bulamıyorum.
Bakıyorum.
Burası.
Türbülans map'i.
Iron Turbulence map'i.
Adamın kılıcı var. İkisinin de kılıcı var.
Çok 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 süper bir map ve çıkamazsın inşallah. Amin. Bak target atıyor, bak bak. Dön lan geriye. Dön, seninle hesabım bitmedi, geleceğim ben oraya. Dön. Dön ulan. Stickleri alırım. Yoluma bakarım.
Ve evet.
Buralarda tier bir vardı sanki.
Bugünkü konumuz ne Emir?
Bugünkü konumuz Arda. Ee, yok galiba.
Yine mi yok?
Ne olsun ya?
Evet, yine yok arkadaşlar.
Konumuz yine yok. Şimdi yine yok hakkında biraz bahsedelim. Ee, bahset Arda, yine yok nedir?
Yani daha önce yokmuş, yine yok.
Evet, orada bir örtülü anlam oluyor galiba.
Evet.
Yine yok, yani önce de yok demek.
Ve biz ve biz o örtüyü kaldırırız.
Evet, kaldırdık örtüyü. Evet, örtü, örtüyü.
Örtüyü kaldır. Masa <laughs> Masa tozluymuş, keşke kaldırmasaydık.
Ee, şuradaki tier one'ı alalım ve kılıç çıkmasın.
<laughs> Lan bugün konumuz.
Abi adam yok ya.
Çabuk sahile gel Emir.
Kanka say.
Abi gelmen şart, burada iki tane full iron adam var. Ama team değil.
Oğlum kılıcım yok ki, kılıcım yok.
Nasıl yok? Gel ben atarım sana.
Aa gördüm, arkandayım.
Hayır, o ben değilim.
Bak dağdayım, bak dağdayım.
Oha! Senin niye bu kadar kötü sırrın?
Aa kötü. Aa sana ne bir salak, bu kadar kötü mü? Bakar mısın lütfen zırhıma?
<laughs> Emir gel. Kılıcı yok, baltan da mı yok?
Aa. Yok, hiçbir şey yok.
Nasıl yok ya?
Evet, okuma hala kötü arkadaşlar ama size size söz veriyorum.
Oo, Katniss. Gel al. Al kılıç.
Okumu geliştireceğim.
Al taş kılıç.
Söz.
Katniss attım, al.
Söz. YouTube sözü. YouTube sözünü çok güzel bir söz. YouTube sözünü kolay kolay vermem yani.
Al bunu da.
Allah kahretsin.
Adam.
Nerede lan o?
Oklama. Ulan Emir'i yolda.
Nerede lan o?
Yolda iki, iki tane ok tutturdum yolda. Kırmızı arabanın önünde.
Hayır, Ayman aldı çans.
O yine tutturdum. Yine tutturdum.
Tuttu la. Vallahi tutmuş benim attığım.
Yine tutturdum. Oğlum çok iyiyim. Okum müthiş şu an.
Gel lan buraya. Buradan Tahir abimize selamlar. Tahir abi herkes tanımaz arkadaşlar.
Hayır.
İzmir'in en meşhur abilerindendir.
En, <laughs> en yamuk abileri.
Aynen.
Gel buraya. Bu adam alırsak setimiz iyi olacak.
Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çünkü ben iyiyim.
Çünkü biz çok iyi.
Aynen biz iyiyiz. Arda arkadan adamlara dalalım gel.
Boş ver, hayır hayır gel ben bunu alalım. Sen bana güven.
Gel lan buraya. Şşş. Büyük kar. Büyük kar. Uh!
Arda'dan müthiş bir boss.
Arda müthiş buslamış. Hiç haberim yoktu buslayacağından.
Evet bir kere daha vuruyorum. Hadi. Bir kere aldım.
Hadi yavrum bir daha. Altılı yedili yavrum. Hadi yavrum. Ding ding ding.
<laughs>
Güzel yaptın. <laughs> Evet. Bir bak arkadaşlar tam yaklaşık yirmi dakika önce başka bir video çekmiştik. Hiç enerjimiz yoktu. Nedense bir enerji patlaması geldi değil mi Arda?
Hayır. Ay, iki tane ayrım var, gel ayrım kılıç yapalım.
Tamam.
Ben de full set olmuş.
Bu videonun arkasına hangi şarkıyı koysam diye düşünüyorum.
Evet, düşünüyor.
Büyük ihtimalle İsmail Y K'dan.
<laughs>
<laughs>
Allah belanı versin. Ha Bas gaza aşkım, bas gaza.
Facebook. Ulan bir aralar var ya, of efsaneydi bak.
Ay.
Herkes söylerdi.
Bas gaza aşkım bas.
Ben de söylerdim.
Yani çok efsane. Bir de Facebook, Facebook her gün aradım durdum. Niye arıyorsun kardeşim, yaz Google'a gelir.
Aynen. Aynen. Galiba kızı aramış ya.
Belki de belki de Google'da aramıştır.
Yani Facebook'ta kızı aramış.
Oh oh oh.
Oha oha best. Best best.
Best best cut.
Best baby best. Best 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 best. Vuramadım lan. Lag mı var?
Sen çekil, Katniss geldi.
Best. Best.
Sen
Oh my god. Gerçekten best. Arda arkamızdan da geliyor. Kaç kaç.
gel set atacağım sana, full set olacağım.
Oğlum onlar kapışıyor galiba.
Gel al şunu, al şunu al.
Hayır atamam seni. Çok güzelsin. Oh my god.
Gel.
Oh my god.
Gel gel şu full set alalım gel.
Oh my god. Emir. Emir. Gel Arda sana bir şeyler atacağım. Gapple atacağım.
Atma atma gel.
Emir'in hain.
Gel. Oha aldım.
Hayır bebeğim.
Oh, oğlum best right.
Sensin, unuttum.
K. Abi.
Katniss'ı ben atacağım lan. İlk bir, bir kere de videomda <laughs> Katniss yapayım ya. Aa vurdum.
Vurdum da olmadı.
Lan hiçbir videomda Katniss yapamadım.
Al sana Katniss. Ah be.
Katniss dediğim böyle olur bebeğim.
Uh, bu Gapple yedi, Gapple yedi olmaz.
Katniss. Aa yedi mi?
Yedi. Şimdi hatta dönüp de alacak. İyi izle.
Babim. Kanka babim diyeceğim ben. Niye bilmiyorum. Hani baby babi ya.
Babil'in asma bahçeleri geliyor aklıma. Aha!
Lan sen kime rekt atıyorsun?
Öldüm.
Sen kime rekt atıyorsun kardeşim?
Ay! Bana rekt atamazsın kardeşim.
Kardeşim sana bir ben buradan.
Bir, bir kalp ha, çaktırma.
Sana bir al Arda Gapple.
Evet.
Aa ikisini de attım.
Olsun olsun, ben atarım bir tanesini.
Atarsın bana. C T R L ile koştuğum için ikisi de gitti. Evet. Aa telif yiyeceğiz ya. Of orayı keseriz.
<laughs> Abi yarım saattir
<laughs> Şarkı isminden telif olur mu bilmiyorum.
yarım saattir İsmail Y K şarkısı söylüyorsun.
Aynen. Abi. Çok.
Ka- Sen, senin ben, senin ben blokitine de sana da ve keseriz seni. Oh yeah.
Joe.
Evet, burayı bir yakarız ve itemlarımızı da yakarız.
Bakayım senin neyin eksik? Hepsi full iron, tamam.
Sen gel, sen git. Sen de git. Sen de git.
Diamond var mı diamond?
Kurabiyeleri sevmem. Sen gel. Sen de gitme. Sen şöyle kal. Sen gel.
Emir, diamond var mı?
Diamond. Diamond var. Yes baby. Buyur.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Kafalık var mı?
Kafalık bende de yok. Yo, bende var da yani sana yok lan.
Verecek yok.
Sana gideyim iron kılıç yapayım. Ya var. İki tane iki tane iron var mı?
Oley, deathmatch. Yes, deathmatch'i severim. Arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atın. Lütfen like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu bitirişti ama şimdiden <laughs> söyleyelim. Gerçekten çok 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 önemli. Her videoda söylemeye çalışıyorum.
Abi stick yok ya, stick yok.
Çünkü önemli yani abicim.
üç, iki, bir.
Yaptım be.
Stick yok yalnız, diamond kılıç yapamadım.
Allame.
<laughs> Allah'ım.
Yani
Rapçi değil mi abi Allah'ım?
aynen rapçi galiba. Ben pek dinlemem de.
Allah'ım. Allah'ım.
Oh my god! My dad is calling. Alo, alo.
Emir.
Ay kapandı lan, neyse burayı kesme. Birazdan arar bir daha. Arda Iron Sword yapmıştım ha kendime.
Al.
Var mıydı yok muydu hiç bilmiyorum ama yoktu galiba Iron Sword'um.
Bir tane iron atar mısın?
Kanka Sword mu yaptın bana?
Evet.
Oğlum benim vardı.
Hayır hayır, benim zaten eski sword'um. Ben diamond yaptım.
Tamam. Ben ok yapayım.
Kanka al bunları da.
on altı stick yes.
Bunu da al. Hepsini attım kanka. Al.
Tamam kanka. Ben Gapple alsana.
Al kanka.
Babam arayacak. Mı? Aramıyor.
Tamamdır.
My dad.
Ama bana flint and steel yapar mısın?
Kanka flint and steel. Al lan al hadi al al. İki tane vardı, harcanmışı sana verdim lan.
Yok.
Al.
Yok, hiç harcanmamış.
İşte yani harcanmışı kendim aldım, pardon. Hadi kanka başlayak. O kadar flint attın ondan yani.
on dört tane şeyim var.
Oha gel lan kırk tane.
Oha.
Çabuk lan çabuk çabuk lan.
Arkandayım, arkandayım.
Video uzuyor, video uzuyor. <laughs> Hayır video uzuyor. Hayır bunu bana yapma video. Çabuk. Hadi.
Arda bilerek yavaş atıyor. Neyse.
Abart.
Başlayalım.
Hadi.
bir, iki, start.
One, two, three.
Let's start. Oley, okum iyi. Oley, üç tane tuttu o. Yes. Okum iyi olunca seviniyorum.
Üç tane tuttu, beş.
La ok gitmiyor. La, lagger. Lagger Emir.
Oha lag, laga bak.
Lagger Emir. Lagger Emir.
Kim sen mi lagırsın lan?
Bende, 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 bende. Niye böyle bir lag oldu hiç farkında. Hiç.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kanka cidden çok lagger.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Oğlum sen hiç ok çekmeden ok atıyorsun. Oğlum yemin ederim hiç.
Heh, lag geçti la, lag geçti. Yok, geldi bir daha.
Oğlum hiç hiç çekmeden hiç.
Kanka sana öyle geliyor. La olta da gitmiyor.
Hayır bana öyle gel.
Bu ne la? Lan öl lan. Öl. Oğlum sen bana vuruyor mu?
Ghost kill. Hayır.
Aa, ghost kill olmuş.
Ghost kill.
Ana. Neyse arkadaşlar, video için teşekkürler. Ee, video yorum atmayı, özellikle de e, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Ghost kill.
Video yorum söyle. Neyse siz onları yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.